Evet arkadaşlar, bugün beraber Batman logosu yapacağız. Bir tane kutu koyuyorum Batman logosunu başlamak için. Ana zemin kullanmak için. 70, 150, 150 yüksekliğinde 2 milim olarak seçiyorum. İlk başta üst kısmın olayını yapmak için bir silindir koyuyorum ve şu şekilde çekiyorum. Ve bu açıyı 90 derece olarak belirliyorum. Şimdi buraya doğru yaklaşıyorum. Evet. Şimdi 20'ye 20 olarak belirleyeceğiz burayı da. Bu cismi biraz içeri gömüyorum. Gömdükten sonra CTRL D deyip aynı cismi seçip paralelini yanına koyuyorum. Bu burada, bu da burada kalacak şekilde. Şimdi biraz uzaklaşıyorum. İlk önce ana cismi şuraya çekiyorum. Bu cismi oraya. Bu cismi de buraya alıyorum. Bunları bu şekilde hizalıyorum. Evet, bu şekilde hizalıyorum. Bu cisimleri delik olarak belirleyip gruplandırıyorum. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Bu görüntüden sonra silindir şeklini alıp şuraya koyuyorum. Koyduğum silindir şeklini şu şekilde bir düzenleme yapıyorum. 22.
Evet, 22 de büyük oldu. 21 diyorum. Evet, 21 çok güzel oldu. Silindir cismimizi aşağı indiriyorum. Delik şeklini aldırıyorum. Bir tık yukarı çekiyorum. Gruplandır dedikten sonra bu görüntüyü elde etmiş oluyorum. Tekrar bir silindir alıyorum. Silindiri buraya koyuyorum. Bir elips şekli elde ediyorum. Bu elips şeklini böyle çapraz bir açılandırma yapıyorum. Şuraya koymak üzere kopyalıyorum. Aynısının ters halini buraya getiriyorum. Kopyalıyorum. Aynısının ters halini buraya getiriyorum. Evet, şimdi bunları düzenleyeceğiz. Şu şekli yukarı şöyle alıyorum. Tam köşe çıkacak şekilde. Şu şekli şöyle alıyorum. Şu şekli şöyle alıyorum. Bunun açısını biraz değiştiriyorum. Şuradaki şeklin açısını da biraz değiştiriyorum. Onu da buraya alıyorum. Birleşim noktalarının belirgin olması gerekiyor. Şöyle yukarı çekiyorum. Burayı da yukarı çekiyorum. Evet. 4 cismi de biraz içeri alıyorum. Pardon. İçeri aldıktan sonra bu şekilde bir görüntüye ulaşıyorum.
Pardon arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntüye ulaşmış oluyorum. Şimdi sıradaki aşama buraya boş şekilleri koyup buraları silmek olacak. Fazlalık kısımları. Şöyle siliyorum burayı. Burası biraz sıkıcı olabilir. Evet, silme kısmı. Şöyle seçiyorum. İçeri doğru gömüyorum. Çıkmalıydı. Kır yapıyor. Şöyle diğer cisme gelmeyecek şekilde seçiyorum. Burayı da siliyorum. Burayı da aynı işlemi yap. Evet, sağ tarafı temizledik. Şimdi sol tarafı temizleyelim. Gruplandırdık. Aşağı gruplandırdık. Buraya geldik. Gruplandırdık. Burayı da aynı şekilde geldik. Gruplandırdık. Evet. Tinkercad'den gene çıktı. Anlam veremedim şekilde.
Evet, şeklimiz burada tekrardan. Aldık. Şeklimizi ortalayıp rengini bir Batman'e uygun şekilde siyah yapalım. Evet, Batman logosu yapımı bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.